Mavi tenli bir insan gördüğünüzde, çoğu kişi bunun bir film karakteri ya da hayal ürünü olduğunu sanabilir. Ancak bu insanlar gerçekten var ve bu durumun adı mavi cilt sendromu, yani tıbbi olarak bilinen methemoglobinemia'dır. Bu sendromda, kandaki hemoglobin molekülünde meydana gelen bir değişim, oksijenin dokulara taşınmasını zorlaştırır. Sonuç olarak, ciltte belirgin bir mavi ya da gri mavi renklenme oluşur. En ünlü örneklerden biri, bin sekiz yüzlerde Amerika'nın Kentucky eyaletinde yaşayan Fugate ailesidir. Fugate'ler, beş nesil boyunca mavi ciltli bireyler olarak doğmuşlardır. Bunun temel nedeni, ailedeki genetik bir mutasyonun, akraba evlilikleriyle nesilden nesile aktarılmasıdır. Mavi ciltli bir hayat, dışarıdan bakıldığında bir çizgi film karakteri gibi görünse de, aslında arkasında derin bir tıbbi hikaye ve genetik bir sır yatıyor. İlginç hastalıklar ve tıp dünyasının sırlarını öğrenmek için bizi takip etmeye devam edin.